Kelebekler Vadisi'ne geldik. Şöyle kaya mezarlarını size göstereyim. Aşağı tarafı burası. Şöyle görünüyor. Muhteşem değil mi? Yukarı tarafa doğru ilerliyorum. Burada bakalım giriş yapabilecek miyiz? Yukarıdaki kaya mezarını size göstereyim. Muhteşem görünüyor kesinlikle. Amintas Kaya Mezarlarının hikayesi. Şöyle göstereyim biraz. Amintas Kaya Mezarlarına müze kartla giriş yapılıyor. Ama şu anda kimse yok. Kapalı. O yüzden giremiyorum. Yani şuradan atlanır. <laughs> Ben bunu yapmak istemiyorum yani. Drone'la videosunu çektim. Onu da ekleyeceğim. Onu da izlersiniz. Devam ediyoruz buradan. Kaya mezarlarının bulunduğu yerde manzaralar var. Onu göstereyim size nasıl görünüyor diye. Mezarların manzarası bu.
Tabii kaya mezarlarını özellikle yapmışlar, kırmışlar, patlatmışlar içindeki hazineler vesaire için. Hepsi talan edilmiş ne yazık ki. Buradan Kelebekler Vadisi'ne hareket ediyoruz. Orada görüşürüz. Şimdi Kelebekler Vadisi'ne geldik. Kelebekler Vadisi'nden şimdi size biraz manzaralar izletelim. Görün ne var ne yok. Burada kafeler var. Dondurma, meyve suyu satılan yerler var. Çocuklar için salıncaklar koymuşlar. Araçları böyle yol kenarına park ediyorsunuz. Yol geniş. Faralya yolu bu arada bu yol. O yüzden sıkıntı olmuyor. Sağa sola araba bırakabiliyorsunuz. Tabii çok sıkıştırmamak nedeni önemli. Drone çekim var isteyenler için burada. Şöyle salıncaklarda sallanabilirsiniz. Şöyle kafeler, gözlemeler var. Orada yiyecek fiyatlarını da göstereyim ben size. Şöyle hemen. Karışık tost 175, kokoreç de varmış 200 lira. Köfte 200, gözleme 200, kola 75, fanta 75'miş. Su 25 lira. Fena değil. Fiyat olarak iyiymiş. Şöyle kafeyi size göstereyim. Şuradan manzaraya doğru aşağı doğru inelim. Ağaçların altında gölgelikler yapılmış. Çok güzel olmuş. Önceden böyle bir şey yoktu. Bayağı güneşin önünde kalıyordunuz. Sıcaktan resmen kavruluyordunuz ama bu şey çok iyi olmuş. Şöyle bakın, masa sandalye güneşlikler koymuşlar. Bence çok güzel olmuş. Şöyle görünüyor aşağıdan. Yavaşça inelim oraya doğru. Kayalar kaygandır, dikkat edin. Kaydı mı? Maşallah hızlıymış. Şöyle zemini göstereyim. Burası tamamen kalkerden oluşuyor. O yüzden kayaçlar, kayganlar ve sivriler. Düşerseniz ciddi sıkıntı, yaralanmalar maruz kalabilirsiniz. Şöyle göstereyim buradan aşağıya doğru başka bir şey var mı? Coğrafyada lapya diye tabir ettiğimiz küçük oyuklar, bakın şuralar. Şöyle göstereyim. O gördüğünüz kayadaki oyukların hepsi lapyaları oluşturuyor şurada. Bir öbür tarafa doğru bakacağım. Evet. Şimdi buradan drone'u uçuracağım. Bakalım manzara nasılmış. Onu da hep birlikte görelim.
Drone'u şöyle yerleştirdim. Şimdi birazdan kumandayla uçuşunu gerçekleştireceğim. Evet. Uçuş için hazırmış. Aa, telefon da var. Fotoğrafımızı çekelim burada.
Take off. Home point updated.
Şimdi manzarayı izleyelim.
Çekimi tamamladım. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum.